Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Kaptan Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Nerede kalmıştık? En son Wakashimazu'yu çıkarmıştık. Wakashimazu dayıyı almıştık. Wakashimazu dayı. Oğlum Wakashimazu'nun şutu Cappuccino acaba kapıyla ne <laughs> alakası var falan demek istiyorum yani o derece. Evet, takım bu. Hatta bir tane de şey kulüp takım kurdum. Toplamda 102 buff'la oynuyor. 102 şeyle yani Bond Hidden karışık. Ama ne bileyim ya, sevmedim ben. Cırt yani. İş görmez. O yüzden bu takımla devam. Bir online atalım. Bir online'da kendimizi deneyelim. Görelim ne var ne yok diye. Hemen elleri de şey yaptık. Evet, hedef Gold 3 olmak. Bismillah diyelim. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de hype puanı var. Hype puanı da önemlidir yani. Ne? Oğlum maçı mı kaybettik direkt? Öyle bir saçmalık var mıydı hala? Yoksa? Ha yo. Yoksa kaybettik mi ama? 5900 falan aynen. Kaybetmemişiz, güzel. Ama niye öyle bir şey oldu ben hala tabii bilmiyorum. Umarım bugün bize maç oynattırır club. Heh, buldu. Oğlum artık oyunu oynayan kalmamış ki amına koyayım. Eskiden dakikasında değil saniyesinde buluyordu. Şimdi bekletiyor derken Edgar Hamman tehlikeli bir rakibe benziyor. Benzemiyor hatta, direkt öyle. Ananı sikeyim, full SS kadro mu? <clears throat> Matsuyama'ya iş düşüyor burada.
Matsuyama ne yapıyor lan bu amına koyayım? He, taktiğinizi sikeyim ya. Urabe alır mısın oğlum? Oğlum evladım. Helal. Babuş. Kim bu orospu evladı gelmek isteyen? Matsuyama ama Matsuyama'ya siktir diyor. Şöyle ananı sikeyim. Kritik attık. Ha? Yok. Bir faydası yok ve yine şutluyor galiba. Aynen. Ananı sikeyim. Yok mu araya girecek, blok atacak bir delikanlı? Ve galiba gol mü acaba? Ya stat bizde, momentum bizde. Patlatıyor muydu bu şut? Yok, patlatmıyormuş. <clears throat> Şimdi gel bakalım Natu Cuk. Amucuk. Natucuk. Vur amına koyayım. Biz de vururuz. Sikerim. Biz de vururuz. Hatta Natu'yla ananı sikeyim. Vuramazmışız. Bizim başımız kel amına koyayım. Oğlum bu orospu evladında da mı şut var? Vay amına koyayım. Ya Urabe alacak da dayı. Defanstan çıkmak sorun zaten. Hop. Ananızı sikeyim. Kaç tane adam geldiniz amına koyayım. Ulan hepinizin amına koyayım demek istiyorum. Ve tekte galiba gitti Matsuyama'ya. Matsuyama da vursun bakayım. Evet. Ya dayı bir vurmayın amına koyayım demek istiyorum. Derken Urabe, amca Urabe. Ananı sikeyim ya. Pierre oradaymış. Oğlum bizim full power'da da olmuyor. Ne oluyor? Sikerim amına koyayım. Sabahtan beridir kaleye şu dolmuş lan. Ve evet yine vuruş. Urabe ayağa kalktı aslında. Ya kaleye gelmiş de bu gol olmasın bir zahmet değil mi? Ha yavrum, hacicim, ha balım.
Kimse sana canım cicim balım demesin. Ben sikerim bırak hayat seni sikmesin. Gel bakalım amucuk. Aha. Ya her şeyi mahvediyorsun be Matsuyama. Ama Jito %100 alacak bu topu. Niye? Çünkü orospu çocuğunun önde gideni Jito. Gold kritik bir şeyler yapar mı acaba? Helal. Amına ke. Şimdi götünü sikeceğiz. Natu'da 150k var mıydı lan? İndir bakayım. Natu geliyor ne de olsa. Orospu çocuğu gelsene buraya ner? Lan amına koyayım ya. Çaprazdan vuruyoruz da. Fark eder mi acaba ya? Bayağı çaprazdan vurduk. Anasını sikeyim. Ya direkt vur gitsin amına koyayım şeyle. Hadi daha amına koyayım, neyi bekliyorsun? Şut zaten çaprazdan geldi, bunu tutmama imkanı yok. Yani. Sano. Aha. Çekme çekme amına koyayım, çekme. Ya bu nasıl yarrak gibi bir taktiktir amına koyayım ya. Ne şut çekmiyor, çekmeye şey yapmışsınız arkadaş. Al ha tamam al. Al attın. Izawa'ya veriyor topu. Amına koyayım. Gelin lan amına koyayım. Hepiniz gelin. Hı. Lan zaten o siktir lan, şuraya doğru gider mi acaba? Yarrak gider diyeceğim. O siktir lan. Geçti mi geçti vallahi. Misaki'ye mükemmel bir pas geldi. Atar mı?
Atarsa gol olur. <laughs> Atarsa gol olur. Renk avantajı işte amına koyayım. Renk avantajı. Stat da %100 ondadır. Full power da bitmedi. Yani gol olmaz bu. Yani. Ya adam bulduğu yerden vuruyor amına koyayım. Böyle saçma sapan bir taktik olamaz yani. Ki olmasın da. Adam bu kanatta Tsubasa duruyor. Ha iyi olur. Biz böyle akarız buradan ya. Ya Oyuga'da skill şey yapmama gibi bir özellik var. Matsuyama'nın amına koyuyoruz ama. Yani şimdi ortadan girmememiz lazım. Tsubasa gel buraya oğlum. Ya Pierre gelmesen. Aha. Geçerse efsane olur. Önü bomboş bu arada. Atar mı lan Matsuyama? Atar mı lan? Şey çocuğu. Ulan düşürdü orospu çocuğu. Neyi düşürdü acaba? Aa yo, düşürmedi. Gold kritik. Ananı sikeyim. Bir şey diyeyim, %100 gol. Attı mı atar yani reis. Gol bu. Yaz gol. Matsuyama sevdiğimiz bir adamdır. Matsuyama atarsa atar. Atmazsa atmaz. Gol bu. Amına ke. Matsu baba. Pompa ke. Devam ke. Edgar. Oğlum Matsuyama ile gol atınca bir keyfim yerine geliyor ha. Seviyorum bu adamı. Yalarım. Ha sen şut çekmeye devam tabii orta sahadan. Urabe alır o topu. Urabe. Urabe san. Tamam gelin çocuklar. Mükemmel mükemmel demek. Oğlum sende ne var ki sen? Inside %30 varmış.
Tamamdır dayı. Geldin oraya. Ya sen nereden geliyorsun amına koyayım? Pas atsam geçer mi lan acaba? Şöyle Vakaş'ın kafaya doğru. Adam FP yaktı. <clears throat> Ananı sikeyim senin ben. Hayvan ya hayvan. Oğlum bu adamın transferi geldiği zaman ben neredeydim ya? Bunun %100 atılması lazım da amına koyayım ya. Adam hayvan. Ya şu çekiyor. Salak. Buradan bir oyun kurmamız lazım. <clears throat> Gel bakalım. Ananı sikeyim. Tamam zaten şu çekecek ya, sıkıntı değil. Çek bakayım. Urabe onu da mı alır acaba? Maçın adamı bence Urabe. Urabe anasını sikiyor bildiğin. Gel bakalım. Uyugasan. Oğlum bizim düşün full body stand ne bu ne amına bilmiyorum da o olmasına rağmen adam momentum bizden yüksek amına koyayım. O siktir geçti. İnanılmaz şeyler oluyor. Pierre'in üstünden de geçti. Hop. Ya sen nereden geliyorsun? Oğlum bizim full power nasıl bitiyor lan? Tamamdır, mükemmel. Geçerse harika. Ya siktir git amına koyayım. Nereden geçiyor? Ya dayı nasıl alıyorsun ben? Yani anlamadım gitti. Ama %100 bottu bu. Oğlum artık kimse gerçek insan oynamıyor bu oyuna. Hep botlar geliyor sadece. Şey platin falan olduğum zaman gelir herhalde, eskiden Silver'da bile göt sikiyorlardı yani bildiğin. Artık her yeri bot. Neyse evet. Burada videoyu bitirelim. Kimle atmıştı golü? Matsuyama babayla pompalı K yapmıştık. Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.